Tamam. Tamam. Eyüp.
Hı.
Tamam. Eyüp.
Hı.
Tamam, sesim geliyor. Alo. Bir baksana YouTube'dan birader yayına.
Hı.
Ses geliyor mu diye.
Yayın linkini at da.
Tamam, sohbet hızı siktir göt. Kanka kanalın adı zaten M'si büyük Morteo.
Tam oradan şey gel. Popüler şey var ya, kanal diyorum.
Ananı Abdullah Öcalan'la sikeyim.
Ne?
<laughs> Ya ben Valorant canlı yayın yazdım. Anasını atasını siktiklerim ne yapmış? Oluştur. Valorant canlı yayın yazdım. Anasını atasını siktiklerim ne yapmış?
Ne yapmış?
Oluştur.
Morteo canlı yayını.
Al.
Morteo canlı yayını.
Al. Ananı sikeyim, kör oldum. Kanalım bir dakika. Ben bu canlı yayın şeyine nereden giriyorum? YouTube Studio.
O sohbet bağlantısını bulman lazım.
Kanalım bir dakika. Ben bu canlı yayın şeyine nereden giriyorum? Analitik ne? Anneni sikeyim, bu ne? Analitik ne? Anneni sikeyim, bu ne?
Oğlum kontrol paneline girsene.
O nerede ha? He.
Bu orada sohbet bağlantısı falan yok mu?
O nerede ha? He.
Orada sohbet bağlantısı falan yok mu?
O nerede ha? Heh, tamam. Heh, tamam. Ya özelleştirme. Tamam. Ya özelleştirme. Tamam. Tamam, ben ayarladım ya.
Hemen ayarladım ya. He tamam lan, ben buradan görebiliyorum. He tamam lan, ben buradan görebiliyorum. RSP kim lan?
Ne bileyim ben.
RSP kim lan? RSP kim lan?
Vallahi bilmiyorum.
RSP kim lan?
Vallahi bilmiyorum.
Eyüp bu sensen amına koyarım senin.
Yok, ben değilim.
Yok vallahi bu sen değilsin. Sen böyle aptal aptal şeyler yapmazsın birader. Yok vallahi bu sen değilsin. Sen böyle aptal aptal şeyler yapmazsın birader. Anasını atasını siktimin Allah'ım siktir et, boş ver, gel biz girelim Valorant'a amına koyayım. Allah'ım siktir et, boş ver, gel biz girelim Valorant'a amına koyayım.
<clears throat>
Oğlum hayırdır ataya sövüyorsunuz? Oğlum bak gene seni Allah Allah. Oğlum hayırdır ataya sövüyorsunuz? Oğlum bak gene seni Allah Allah.
<laughs> Adam haklı bu arada. Yarım saatten beri seviyor.
Kim bu amına koy? Oğlum ben farkında bile değilim de kim bu?
Ne bileyim ben.
Benim böyle bir arkadaşım yok galiba ya. Neyse siktir et, gel biz oyun oynayacağız. Gel. Benim böyle bir arkadaşım yok galiba ya. Neyse siktir et, gel biz oyun oynayacağız.
Bence de.
Galiba ya, neyse. Gel biz oyun oynayacağız. Gel. Sikerim ben buradan. Ya Yamaç, sen nasıl böyle biri oldun?